Nedendir bilmiyorum, hangi evrenin hikayesi olursa olsun eğer işin içinde cehennemin bitmeyen sürüleri ve azap çeken ruhlar varsa orada Biblical lore'un bir parçasını, yani kutsal kitabın bir yorumunu bulmak mümkündür. Doom evreni de bu mitolojiden payını almış bir başka hikayeyle başlar. Temamız bir kere daha benzer bir konudur. Oğlun babaya olan isyanı. Eri Oahim, Meleklerin Matemi isimli Kodeks serisi bize bu evrenin yaratılış hikayesini onun en eski sakinleri olan Maker'ların dilinden anlatır. Çağların başında daha henüz ilk yıldızlar doğmadan önce şekilsiz ve zamansız olan tek başına hüküm sürmekteydi. Sonradan gelenler ona baba adını verdi. Çünkü her şey ve herkes onun iradesiyle yaratılmıştı. Sonsuz boşlukta gezdiği ilk günlerde geçtiği her yerde yeni gerçeklikler hayat bulurdu. Sonunda durmaya ve dinlenmeye karar verdiğinde Urdak'ı yarattı. Bu varlık boyutu bir üst alem olarak babanın daimi tahtıydı. O, kendi bilincini parçalara bölerek Urdak ile birleşmişti. Urdak var olan ve muhtemelen var olabilecek en ileri, neredeyse büyülü diyebileceğimiz bir teknolojiye sahipti. Baba yeni ve daha ileri hayat formlarını burada dizayn ediyordu ve yavaş yavaş hepsinin üstünde diyebileceğimiz bir şaheser hazırlıyordu. Kendisine bu amacında yardım edebilmeleri için Urdak'ın özünden ölümsüz Maker ırkını yarattı. İçlerinden en güçlü ve en bilge olanlarını Seraflar olarak kendi iradesine bağladı. Babanın en sadık ve en kudretli hizmetkarları olan Seraflar, onun emirlerini kainatın dört bir yanına taşırlardı. Işık saçan kanatlarıyla evreni gezen ve hayat olan her yere babanın iradesini götüren bu elçiler, tüm mitolojilerdeki melek figürlerinin prototipleri oldular. Urdak ise zaten bilinen bütün dillerde cennet veya krallık anlamına geliyordu. Ayrıntısı hakkında hiçbir yerde bilgi bulunmayan Eisenkast Savaşı'ndan sonra baba ceza olarak seraflardan kanatlarını aldı ve onları Urdak'a mahkum etti. Bu savaş muhtemeldir ki Milton'ın kayıp cennetindeki savaşa benzeyen ve meleklerin bir kısmının isyan ettiği bir vakaydı. Kanatlarını kaybeden seraflar özür olarak Urdak'ın en görkemli ve kudretli yapısını, Luminarium'u inşa ettiler ve onu babaya adadılar. Bu devasa eser, onu kullanan kişiye yaşam üzerinde mutlak kontrol veren bir güç nesnesiydi. Daha sonra baba yaptığı araştırmalar ve serafların yardımı ile şaheserini tamamlamak için ilk inzivasına çekildi. Urdak'ın bir parçası olan Ingimor'un mabedinde çalışmaya başladı. Amacı yeni yaratacağı gerçekliğe hükmedecek bir tanrı dizayn etmekti. Her biri diğerlerinden daha güçlü ama çeşitli sebeplerden hatalı bulunmuş sayısız tanrı var edildi. Kusurlu olarak işaretlenmiş bu zavallı varlıkların özlerini taşıyan küreler ruhların mezarlığında depolanıyordu.
İşte tam olarak baba burada Urdak'ta dahil bütün dünyalardan daha üstün olan Cekad'ı yarattı ve onun yükselişini buradan izledi. Seraflar babayla konuşmak için mabedi ziyaret edebiliyorlardı fakat Cekad'a girmeleri kesinlikle yasaklanmıştı. Baba bu dünyanın sakinlerine yakıcı bir hırs duygusu verdi ve mükemmeliyete giden yolda asla tereddüt etmesinler diye şüphe duygusunu onlardan kaldırdı. Tek eksikleri ölümlü olmalarıydı. Başlarına onlara önderlik ve muhafızlık etsin diye yarattığı en mükemmel tanrıyı Davot'u koydu. Davot öyle büyük bir güce sahipti ki var olan her gerçeklik onun gibi sadece tek bir varlığa ev sahipliği yapabiliyordu. Onun önderliğinde Cekat mükemmel bir toplum inşa etmeyi amaç edindi ve beraber kendilerine bir cennet kurmaya başladılar. Baba ise tekrar inzivaya çekildi ve yeni dünyalar üzerinde çalışmaya başladı. Davot halkının ölümsüzlüğünü bir lanet olarak görüyordu. Çünkü kendisi ölümsüz bir tanrıydı ve bir gün Cekat yok olmakla yüzleştiğinde yalnız kalmaktan korkuyordu. Eğer Cekat gerçekten kusursuz olacaksa bunun tek yolu bu lanetin yenilmesiydi. O gereken her şeyi yapmaya hazırdı çünkü baba onu Cekat'ın halkı için en iyi olanı yapmak üzere tasarlamıştı. Böylece Cekat'ın halkı sınırsız merakları ve hiç sönmeyen hırsları ile kendilerini ölümsüzlüğü bulmaya adadı. Davot'un emriyle bütün dünyanın kaynakları bu amaca yöneldi ve hiç durmadan çalışmaya başladılar. Bu amaçtan şaşan herkes acımasızca cezalandırılıyordu. Ve onların merakları yavaşça obsesyona ve acımasızlığa dönüştü. Bu değişimi gören baba geleceğe baktı ve Cekat'ın diğer alemleri tehlikeye atacağını ve belki bir gün kendisi için bile bir tehdide dönüşeceğini görünce bu alemi mühürlemeye karar verdi. Cekat'ın sınırları kutsal duvarlarla kapatıldı. Davot babanın kendisini terk ettiğini fark edince bunu bir ihanet olarak kabul etti ve korkunç bir öfkeyle doldu. Halkından ölen her bir kişiyi gördüğünde öfkesi daha da şiddetlendi. Cekat'ın lejyonlarını komuta ederek diğer evrenleri fethediyor ve daha düşük tanrıların özlerini yiyerek gittikçe güçleniyordu. Bu sayede ölümsüzlüğe ulaşmak için daha fazla kaynağa ulaşmıştı. Cekat her geçen gün daha da karanlık bir hale büründü. Parlak suları olan haz gölleri kan bataklıklarına dönüştü. Ardenite bahçelerinin üstüne inilti sarayları yükseldi. Dehşet manzaraları her yeri kapladı ve sayısız evren Cekat'ın öfkesine yenik düştü. Artık bu alem ve onun efendisi başka bir isimle anılmaya başlanmıştı. Cehennem ve Karanlık Lord. Bu değişimi uzaklardan sessizce izleyen baba, başka hiçbir evrenin Cekat'a benzememesi için yeni yarattığı dünyevi aleme ölümlü acıları ve felaketleri yerleştirdi ki, buraların halkları kibirlerine yenik düşüp aynı suçları işlemesin, barışın ve hayatın kıymetini bilsinler. Fakat baba gittikçe yaklaşan cehennemin lejyonlarından onları korumak zorundaydı.
Davut'un günden güne artan gücü onu daha da tehlikeli hale getiriyordu. Bir gün ikisinin de güçleri arasındaki savaşın evreni yok edeceğinden korktu. Kainattaki dengenin sağlanmasının tek yolunun her ikisinin de fiziksel alemi terk etmesi olduğuna karar verdi. Tabii ki Davut'u buna ikna etmek mümkün olmadığı için tek çare zor kullanmaktı. Baba fiziksel alemi terk etmeden önce Cekad'a indi. Bir zamanlar bu dünyanın halkının kendisine taptığı kayıp piramidinin üzerinde gök yarıldı ve baba Davut'un göğsünden onun ruhunu söküp çıkardı. Karanlık Lord Davut'un cansız bedeni piramitten aşağı düşerken Serafların en güçlüsü ve en sadığı Seymour Maker ruhu yok etmesi için babaya yalvardı. Fakat o ilk büyük eserini ve en sevdiği oğlunu yok etmeyi reddetti. Davut'un ruhunu taşıyan küre ruhların mezarına yerleştirildi. Fiziksel alemi terk eden babanın ruhu ise Seymour Maker tarafından Luminarium'a taşındı. Küre burada çağlar boyunca bekledi. Babaya seslenmek isteyen ve onun yardımını dileyenler buraya akın ederlerdi. Böylece Luminarium ona yakaranların toplandığı bir mabet haline geldi. Davut ise gücünün çoğunu ve bedenini kaybetmesine rağmen cehennemin çocuklarına fısıldamaya devam etti. Çünkü bir tanrı olarak yok olmadığı sürece kendi alemi üzerinde hüküm sahibiydi. Cehennem bu fısıltıların eşliğinde ölümsüzlüğü aramaya devam etti. Baba uykusuna çekilmeden önce hizmetkarı Seymour Maker'a bir dizi önemli talimat bırakmıştı. Eğer ki bir gün cehennem yine tehdit haline gelirse, Seymour babanın yaşam küresini herkesten gizli bir şekilde Luminarium'dan çalacak ve yeni bir yüzleşmeye hazırlanacaktı. Bunun onu kendi türü arasında bile bir heretiğe, yoldan çıkmış bir suçluya dönüştüreceğini bile bile emri kabul etti. Çünkü biliyordu ki Karanlık Lord bir gün fiziksel olarak geri dönerse onu sadece onun dengi olan bir güç durdurabilirdi ve bunun için yapılması gereken bir hazırlık vardı. Bilinmeyen uzun bir zamanın ardından Nuzya çağında Seymour Maker Luminarium'a girdi. Babanın ruhunu saklayan Kezderine peçesini parçaladı ve onu tapınaktan çalarak Cekad'a indirdi. Onun bunu neden yaptığını bilmeyen ırkı tarafından bir suçlu ilan edildi. Ancak bu hikayeyi bilenler anlayacaktır ki o, cehennemin lejyonları ile savaşacak bir şampiyon ya da belki bir piyon yaratmak ve babanın dönüşünü başlatmak için hazırlanan kadim bir planın ilk adımını atmıştı. Evet, şimdi görüldüğü gibi Doom'un hikayesi, özellikle bu yaratılış hikayesi buram buram eski ahit ve okuyanlar bilir Book of Revelations, vahiy kitabı kokuyor. Başta da söylediğim gibi tabi zaten iblisler ve azap çeken ruhlar söz konusu olduğu zaman bu biraz kaçınılmaz bir şey. Tabi 2016 reboot'uyla beraber bu evrende hikaye ön plana çıkarılmış da olsa eski oyunlarda da bu cehennem hep ön planda olan bir şeydi. O yüzden bu tahmin edilebilir bir şey. Tabi şimdi insanın canı istemiyor değil artık yeni yapılan oyunlarda bir evren inşa edilirken bu dünya inşa etme sürecinde farklı mitolojilerden beslenilerek yeni şeyler sunulması Güzel olurdu bence ama tabii Doom gibi eski bir arka planı olan bir oyundan bunu beklemek herhalde haksızlık olur. Yani bu koşullarda bile bence güzel işlenmiş çünkü daha ilginç bir cehennem tasviri. İlk kez Urda'ı gördük Doom Eternal'da. Cenneti gördük yani. Onu da oldukça güzel tasvir etmişlerdi bence. Hakeza Maker'lar yani melekler de bayağı farklı ve hoş olmuş. Onları da ben bayağı sevdim. Daha Doom'un kodeksleri içinde epey bir lore var. Bayağı bir şey çıkarılabilir. Hani Maker'lar hakkında daha fazla şey. Belki Doom Slayer'ın hikayesine direkt girilebilir. Söylentilerde bu evreni daha da genişletecekler gibi duruyor. Bakalım ne amaçlıyorlar, ben merak ediyorum yani birden böyle bir dönüşüm bence güzel oldu. Tabii eminim hoşuna gitmeyenler de vardı yani bu kadar hikayeyi ara sahneye ne gerek var, Doom'un olayı bu değil diyenler de vardır. Onlar da bir nebze haklı olabilir ama ben daha önce de söyledim. Bir oyunda benim için en önemli şeylerden bir tanesi oyunun hikayesi ve world building yani dünya inşası. Ama zaten Doom'da ne 2016'da ne ondan sonra çıkan Eternal'da ne de son DLC'de gameplay'inden bir taviz vermiş değil zaten. O yüzden bence problem yok. Ama bakalım Doom evreni nereye gidecek göreceğiz. Şimdi Halo ile ilgili içerik çıkarmak için çalışmaya başladım. Ama ondan önce araya bir tane daha RPG dünyası ile ilgili bir şey sıkıştırmak istiyorum. Şimdilik görüşmek üzere dostlar.